Yani idrar yolu iltihabına iyi gelen bitkilerimiz.
İdrar yolu iltihabına iyi gelen bitkiler. Aynı konudan devam ediyoruz.
Adaçayı suyu.
Hocam bu ada çayını var ya, vallahi satışları arttırdınız. Ada çayı, ada çayı yararlarını anlata anlata bitiremiyorsunuz.
İnanın Ece Hanım, o kadar çok faydası var ki yani ağızdan çıkışa kadar iltihap, yara ne varsa mükemmel bir şekilde pansuman edip hızlı bir iyileştirme yapıyor yani.
Evet. Evet.
Şimdi mesela mide ülseri olanlar normal ilaçlarını kullanırken bunu da kullansınlar. Görecekler ki daha kısa sürede iyileşecekler.
Şimdi mide ülseri olan bunu ne kadar nasıl tüketecek hocam?
Biz bunu aç karnına öneriyoruz.
Aç karnına ne kadar?
Birer kahve fincanı. Ölçü bu.
Birer kahve fincanı mide ülseri olanlar.
Yani yaklaşık 40 gram civarı.
Hı hı.
Çay bardaklarıyla alırlarsa da yarım çay bardağı alabilirler.
Peki.
Sabah, öğlen, akşam 3 defa içilebilir.
Günde 3 defa.
Yani fazla bile içilse hiçbir zarar yok. Şu 1 litreyi bitirse bile bir günde hiçbir zarar yok.
Hiçbir zarar yok.
Hiçbir yan sesi yok.
Şahane.
Bol idrar söktürüyor o kadar.
Şimdi yine idrar yolu iltihabına iyi gelen bitkilerden bir tanesi olduğu için bir karışım yapacağız herhalde.
Çörtük bitkisi bu tarhana otu diye geçer. Tarhananın içerisine korlar bunu. Orada enfeksiyon yapmasın, mayalanma yaparken enfeksiyon oluşmasın içerisinde diye bunu koyarlar. Bir de bunun aroması çok güzel olduğu için tarhanaya bir lezzet verir.
Evet.
O bitkinin özü, damıtılmış şeyi.
Çörtük suyu da bu şey. Hocam bu arada da uygulayalım bunu ne yapacaksak.
Şimdi <clears throat> bunların üçünü biz karışık olarak içiriyoruz kişilere.
Yani hem anlatalım. Karıştıracağız.
Yani üçünden
Hocam açmaya kıyamıyor musunuz yani?
yok açarız, açarız, problem değil.
Açalım mı? <laughs> Açalım bir gösterelim. Hatta ben bir yani mesela benim öyle bir sorunum yoksa içsem gene bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmaz.
Yararı da olur mu bana acaba?
Birlikte içelim.
Birlikte içelim hocam. Oh.
Aynen.
Yararı da olur mu hocam? Ne yararı olacak mesela bana şimdi? Ben bunu böyle bir hastalığım yok.
Eğer boğazlarında herhangi bir enfeksiyon varsa hemen temizler.
Aa var vallahi. Vallahi var. Bardak hemen alır. Çay bardağında mı içelim hocam?
Çay bardağının içerisini karıştıralım.
Bu şimdi bu üçlü karışım yani enfeksiyonlara da iltihap iyi geliyor.
İltihap gideriyor, enfeksiyon gideriyor ve ağız yaralarında iyi gelir.
Ağız yaralarına. Ne kadar koyayım bunu hocam?
Yeterli, az az koydum.
Yeter. Çörtük suyu koyduk.
Adaçayı suyu koyduk.
Ada çayı.
Ve yaban mersini.
Yaban mersin suyu ne işe yarıyor?
Bu da iltihap giderici.
Bu da iltihap giderici.
Aynı zamanda akciğerlere çok faydalı. Balgam söktürücü özelliği var.
Şimdi idrar yolu iltihabı deyince birçok tabii rahatsızlık da akla geliyor hocam.
Şimdi ikisi iltihap gideriyor.
Mesela mantar vesaireye de iyi geliyor mu?
<clears throat> Mantara değil.
Mantara da iyi geliyor.
<clears throat> Çörtük enfeksiyon gideriyor zaten.
Heh.
Üçü aynı zamanda antiseptik özelliğe sahip. Antibiyotin bir başka doğalı yani.
Peki bunu kullanamayacaklar var mı hocam?
Antiseptik özelliği.
En önemlisi.
Hamileler.
Hamileler. Hamileler hiçbir şey kullanmıyor.
Herkes kullanabilir bunu.
Ama bir kenara not edin. Hamileliğiniz geçtikten sonra kullanabileceğiniz. Hocam Sağlığınıza içiyorum efendim.
Afiyet olsun.
<laughs> Ne vardı içinde tekrar hatırlatalım.
Adaçayı suyu var, mersin suyu var ve çörtük otu suyu var.
Evet. Bunu şimdi biz sabah kalkınca mı içiyoruz? Ne kadar içiyoruz?
Sabah kalkınca şöyle yarısı kadar içilebilir çay bardağı.
Kahvaltı yapmadan mı?
Yok.
Yaptıktan sonra.
Eğer mide rahatsızlığı varsa aç karnı içerse daha faydalı.
Heh.
Mide şikayeti için içmiyorsa idrar yolları için yemekten sonra içsin daha iyi.
Boğaz iltihabı için
Aç karnı alması gerekiyor.
aç karnına.
Mide ülseri için de aç karnı kullanabilir.
Tamam hocam, günde ne kadar içeceğiz?
Günde 3 defa birer yarımşar çay bardağı veya birer kahve fincanı içilebilir.
Tamam, bu üçünü. Bir içiremedim hocama, tamam iç, hocam.
İçelim.
Tadı ama çok güzel değil yani. Ama çok böyle hani rahatsız edici de değil ama.
Şimdi bitki suları aroması içerisinde aroması da damıtılarak alındığı için direkt esans gibi aroması meydana çıkıyor.
Evet.
Bunlar yoğun.
Evet, yoğun.
Şimdi bunun bir şişesinde yaklaşık 15 kilo bitki var.
Bir dakika hocam.
Tabii. Yani bunun bir şişesinde 15 kilo bitki var.
Bunun bir şişesinde 15 kilo.
Siz bunu <clears throat> çay olarak içmeye kalksanız aylarca içemezsiniz.
Ha.
O yüzden yoğun olması gerekiyor ve faydası da buradan geliyor zaten.
15 kilo bitki. Evet evet hocam.
Yani yoğun özü.
Vallahi yoğun ama yani içilebilir sonuçta.